Bak. Arkadan biri daha geliyor, müdür geliyor.
Kim o? Hakkı geliyor. <laughs>
Oldu geçer bizi.
Kardan gidiyorum ben, çamurlanmasın diye araba.
Azı kardan gitme de gideceksen de bu taraftan git, aşağısı uçurum.
Ya dayandım ama.
Dayı oğlum.
İtekleyecek bizi. Hakkı gir dibimize, kaktır bize, kaktır. Arkadan kaktır bize Hakkı.
Geçmeye uğraşıyor, anlıyor musun?
Burasını işte de, gene çekmeyecek, hile dönebilirsek bir daha gideriz de.
Yavaşlama hacı.
Başladım gitmez İbrahim. Hadi oğlum, hadi.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi az kaldı.
Hadi oğlum. Heh. Tamam oğlum.
Tamam.
Nerede Hakkı kal?
Geliyor geliyor arkamızda.
Sağdan geçme uğraşıyorum.
Hakkı ulan sen kaktırdın bize, yoksa biz çıkamayacaktık hava. İşte yavaş lan.
Bunun yavaşı bozuk İbrahim. Yavaşladı mı kalırız oğlum.
Yavaş git oğlum. Hakkı kaldı mı?
Hayır oğlum bu tarafta.
Soldan geçme uğraşıyorum.
Geçecekse geçsin amına koyayım.
Göremedim ben.
Geçsin bırak ya, bırak geçsin. Bırak bırak geçsin.
Ya ayıp ediyorsun şimdi ama bak bak bak.
Alttan baksana su atıyor be. Geç, geçtiği daha iyi, boşver.
Arkasından. Arkasından gider.
<laughs> Bak şimdi orospuluk yapma, yürü ama.
Sen de geç amına koyayım. Ha şimdi o da biliyor. <laughs>
Kaktırma sırası bizde, hadi bakalım.
Selektör yap, selektör. Ha Mustafa lan.
İşte bire düştü bir sıkıntı.
Gider be ya, karayı buluyor.
Motorla gitti ondan karayı buldu değil. Araba Sabahattin az zirvedeyiz. Bakma baksana karayı çıkartıyor ama bayağı da şey var dayı.
Kar var.
Zirveye çıktık.